Evet arkadaşlar. Balığa geldik. Geleyim dayı. Dünya kadar yol yürüdük. Öldürdü bizi ya. Sazan avına geldik. Kardeşimden geldik. Paylaş. Daha uzak mı dayı? Öf. Bu ne soğuk, bu ne sıcak. İkisini birden karıştırdık daha. Aliş diz boyunca çamura gömülüyüm Aliş. Oho oho. Gideceğimiz yerde güzel balıklar çıkıyor arkadaşlar. İnşallah o havada çeker size atarız. Oy. Oy. Oğlum soldan git la. Ora çamur der la. Biz iki gruplara ayrıldık arkadaşlar. İki karşı tarafta. İkimiz de bu taraftayız. 8 bıyık var ama onları tutmayacağız. Tutsak bile bırakacak.
Ne oldu lan? He?
Dur.
Bir şey mi oldu?
Yılan var.
Hani?
Ağacın yanında.
Hani lan?
Sarı yılan bura.
Hani?
Ot içine girdi.
Allah Allah.
Hengelek. Bak bak bak. Dur. Abi, abi, gel.
Dur bak hele videosunu çek gel.
Gitmesin ha.
Kardeşim az, az kalsın yılanın üzerine basıyordu arkadaşlar. Yürü. Önüne bakarak yürü.
Şöyle arkadan gel.
Oradan gitme. Yarpadan git.
Yarpadan gideyim de burada ama.
Yapma ya.
Vallahi. Şuraya gel. Evet. Gel hayvan gel.
Gel hayvan, biz sana karışmıyoruz, sen de bize karışma. Allah'ını sevdim. Biz sana karışmıyoruz, sen de bize karışma. Ben dedim aha vurdu dedim Aliş'e dedim. Yok ya. Büyük mü ufak mı?
Onun için arkaya çekelim. Ufak olsa çekilmez. Yalan da amına sarı da engelek.
Yolumuz uzun dayı. Gideceğimiz yol çok uzun.
Suya gel.
Bastığın yere dikkat et Aliş. Arkadaşlar ben videoyu yerimize vardığımız zaman açacağım. Bak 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 bak, yakaladığımız balıklara bak. Maşallah subhanallah.
Bu tarafa götür.
Erhan mı la o?
Yok. Video. Allah'ım esirgesin. Maşallah maşallah maşallah.